Evet, istediğim bütün Türk ürünlerini Amazon'dan alabiliyorum. Dubai çikolatası yapmayı deniyorum. Yeni başladım. Sizinle paylaşmak aklıma geldi. Ne yaptım? Kadayıfımı teflon tavanın içine koydum. İçine şöyle bir avuç kadar şeker ekledim ve ikisini birlikte kavuruyorum. Tarif bakmıyorum. Sadece Instagram'dan görmüş olduğum böyle acele tarifler var ya, hani şunu ekliyorsun, bunu ekliyorsun falan filan. İşte onlardan edindiğim bilgilere göre doğaçlama yapacağım. Bu bir sipariş ama her zaman olduğu gibi tarife bağlı kalmadan özgün içeriğimi hazırlayacağım. Aynı videolarımda olduğu gibi. Bu çikolatada da benim özgün içeriğim olacak. Daha önce Dubai cheesecake yaptım ve çok güzel oldu. Kremalıydı. O da benim tamamen özgün tarifimdi ve çok güzeldi ama siparişim sadece Dubai çikolatası olarak geldi. Aslında 13 dolara satılıyor. Ben bunu nasıl fiyatlandıracağımı bile bilmezken şu anda yapmaya başladım. Sanırım ben bunu hediye edeceğim. Çünkü şu anda buna ne fiyat koyacağımı bilmiyorum. Hadi videonun sonunda hep birlikte fiyatlandıralım ve ne kadar harcama yapmışım onu da ben size söyleyeceğim birazdan. Kadayıfa para vermedim. Pistachio, şu pistachioyu Walmart'tan 5,5 dolara aldım. Ama beğenmedim. Ama yine de deneyeceğim. Bu ilk deneyimim olacak çünkü. Ve benim yine şöyle daha önceden edinmiş olduğum böyle bir Antep fıstığı vardı. Bundan da ekleyeceğim. Bunlar hep az az devamı olmayan malzemeler olduğu için. Şimdi de su dolu bir tencerenin içine başka bir tencereyi yerleştiriyorum. İşte böyle. Tahin ve pistachio, Antep fıstığı kreması ekleyeceğim ve kadayıfımı karıştıracağım. Telefonumun hafızası o kadar dolu ki beni çok sinirlendirdi. Videomu çekerken ikide bir ara vermek zorunda kaldım. O yüzden şöyle hızlı hızlı yapacağım. Evet, tahin ekleyeceğim. Pistachio krem ekleyeceğim. Biraz da böyle tozdan ekleyeceğim. Umarım sonuca rahatlıkla ulaşacağım. Çünkü biraz zorlandım. Neden? Sadece çekim için. Aslında çok kolay bir tarif. Çok kolay. Zaten her şey hazır. Hiçbir şey için uğraşmıyorsunuz. Sadece çikolatayı eritirken birazcık zorlandım. O da çikolatam çok kaliteli olduğu için biraz zor eridi ve şu anda akışkanlığı sağlamak için hala ocakta fokur fokur kaynatıyorum. Evet, bu kadar tahin de bence yeter. Çok da tahin koymayalım çünkü tahinin tadı yok ve biz tatlı bir şey yemek istiyoruz, değil mi? Bal tutan parmağını vermiş. Ben de kaşık tutan olarak kaşığımı yaladım. Tahin o kadar güzel geliyor ki dilinize. Çok güzel. Şu haliyle bile yiyebilirim kaşık kaşık. Hakkını vermek lazım. Evet, Antep fıstıklı bir tarif olduğu için zaten bir de çikolata varsa içinde bu kulağa çok da pahalı geliyor, öyle değil mi? Ama yine de bir kez yapacaksınız. Böyle her zaman yapılabilecek bir şey değil. Masraftan kaçmayın. Zaten masraflı bir şey olduğu zaten kulağa çok çok net geliyor. Antep fıstığı ve çikolata zaten çok pahalı şeyler. Ama yine de azar azar kullanmak yerine hakkını verin. Bir sefer yapın, tam yapın diyorum ben. Şimdi gidiyoruz. Nereye? Artık çikolatamızı kalıba dökme zamanı.
Çikolatam bayağı bir eridi ama yine de şöyle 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 karıştırmam gerekiyor. Wow, çok heyecanlıyım. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle bir 3 tanesini denesem acaba? Wow, olacak. Olacak hepsine. Dök. Acıma dök. Acaba üstüne yetecek mi? İnce olması gerekiyor. Bence biraz fazla. Çok aceleci davrandım. Neler oluyor burada? Hadi yayılın. Bu kadar çabuk donamazsınız. Hayır, bu bir haksızlık çünkü saatlerdir sizin erimenizi bekliyorum. Hem de ocağın üstünde kaynayan bir tencerenin içindesiniz. Ama şimdi burada hemen donamazsınız. Çok hızlı olmalıyım galiba. Benim de çenemi konuşturacağım ama ellerimi konuşturmalıyım galiba. First try. Wow, çok heyecanlı. Hazır. Yani bu seviyeye geldiğime bile inanamıyorum. Bence çok büyük başarı benim adıma yani. Çünkü ilk etapta çikolatam çok erimediği için çok mutsuz hissediyordum ama şu anda çok mutluyum ve şimdi hemen dolapta 10 dakika bekleteceğim. Kalan çikolatam burada bekliyor. Ama o benim için yeterli olmayacak diye birazcık endişeleniyorum. O yüzden içerisine biraz daha ekleyeceğim. Çok az bir şey kaldı elimde. Onu da ekleyeceğim ve kurtulacağım. Yani ölçüsüz, ayarsız iş yapmaya bayılıyor bu kadın yani. Şu kadarcık, hadi bakalım onu da ekleyelim. O arada kendime kahve yapacağım. Kahvemi içip arkadaşımla konuşacağım. Oh, nasıl güzel koktu. Çok güzel kokuyor. And badem sütü. Çikolatalarım dondu. Şimdi onları kadayıfla buluşturacağım. Evet. Kadayıfı diyorlar Araplar. Burada da böyle kadayıfi diye satılıyor Amazon'da. Böyle çok dolu dolu olsun istiyorum. Çünkü olay çikolata değil. Çikolatayı her zaman yeriz. Ama içi kadayıf ve Antep fıstığı dolu bir çikolata yemek. Yani olay bu. Espri burada. Bu kadar da dolu değil herhalde. Kalıbım da çok minikmiş. Tek sıra, tek sıra beyler, tek sıra. Allah'ım çok güzel olacak galiba. Galiba başaracağım bu işi. Harika görünüyor. Şu şekilde bir iki sefer patlattıktan sonra kabarcıkların çıkmasını önlüyoruz ve tekrar buzluğa gönderiyoruz. Ve zamanı geldi diye düşünüyorum. 10 dakika diye tahmin etmiştim. 10 dakikayı da geçti. Wow, bence oldu.
My God. Seriously.
Sıra bende. Siparişlerimi gönderdim. Buse'ye de tatması için verdim ama henüz bir geri dönüş, bir feedback almadım ama kendim hemen deneyeceğim. Kendim yapmışım. İlk kez yapmayı deniyorum ve ilk kez yemeği deniyorum bu arada. Daha önce hazır olsun, başka birisinin yaptığı olsun hiçbir şey denemedim. Kendi yaptığım çikolataya çıldırıyorum şu an. Bayıldım. Poyraz! Koşarak buraya gelmelisin. Çok güzel olmuş. Sana kalmayacak bak. Bak. Baklava gibi.
Çok güzel. Çok güzel.
Başardım mı? 5 dolar pistachio harcadım. 20 dolar çikolata diyelim. 7 dolar kadayıf. Bir kaşık tahin kullandım. Ona da 3 dolar desek. Total. Bir tane çikolata kaç lira olmalı? Aa, yenileri gelmiş. Yani daha fazla Dubai çikolatası yapabileceğim için her şeyim hazır. Tek eksiğim var.
Özel müşteri.
Hey be, geleceğin şefi derler buna. Annesinden görevi devraldı ve markanın başına geçti. Dubai çikolatası kralı Poyraz karşınızda. Okuldan gelir gelmez elinin kalemiyle hemen çikolata yapmaya başladı. Öyle bastırırsan çikolatayı kırarsın. Daha öğreneceğin çok şey var. Daha çok fırın ekmek yemen lazım Poco.
Bekle, geliyorum yardıma.
Okay. Jordan. Hunter.
It's tiny.
Yeah. You will try this. I'm taking video. Sit, sit.
I want, I want, I want.
Come here.
Take a video.
Yeah, this is a video.
Oh, <laughs> I'm so confused.
Wait. <laughs> Okay, so you will eat it and then I will record your reaction.
You are recording.
So this is the bar. Okay.
Oh, those look so good.
It's
Yep.
Wait, take a
beautiful.
Wait.
take, show. Show.
Show.
Guys, this is what the bar looks like.
Charles, Charles, come here.
Why are you? He's not an adult. Come here, puppy.
Okay, so inside is full of pistachio.
Oh.
And the
Thank
Oh, look at that. Look at that close up. Oh, yeah.
Oh, who is calling me?
Oh. Is that your mom?
Okay, it's yours. That's okay.
Okay. Are we trying it?
Oh, I already tried it.
Oh.
Oh, <laughs>
Okay, ready?
Sorry.
1, 2, 3.
Sorry.
Look at the camera.
It's so good.
Oh yeah, just tell your honest thoughts.
Is it dark chocolate?
Yeah.
It's crispy.
Come here.
Like, I like the crispiness.
Mm-hmm.
It's very nice.
What's the yellow stuff?
It almost tastes like a Crunch bar,
Huh?
What's the yellow stuff?
That's what I was gonna say.
but with the pistachio flavor.
Pistachio.
It's actually green.
It's so good.
I'm not a fan of chocolate, but this is good.
I like it.
This is good.
For real.
The dark chocolate is so good.
Yeah.
Thank you. Merhaba.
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 How is it?
It's great.
Did you like it?
So good.
It is Dubai chocolate. You know the viral chocolate? It has Dubai.
Dubai?
Yeah, because it's they invited this chocolate in Dubai.
Mm.
So it is like pistachio and kadayıf in it.
So there's and what?
Kadayıf. Kadayıf is like this crispy thing in the middle. And we will not
Oh.
So
So
show it.
good.
So you like it?
So good. I like really
I do. It's so good.
Yay!
Yes. Tell your mom to make me a bar.
A big
Really?
Make me a bar.
bar. Make a big bar.
Okay.
A big bar.
Okay.